Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte ee, şey yeni seri yeni seri yenisi mi kaldı? Eski serimizin ikinci sezonuna başlıyoruz. Arkadaşlar normalde bu bölüme özel Huriye'yi çağıracaktım. Ama e, Huriye'nin işi varmış, gelemedi.
Muhammed!
Evet e, arkadaşlar şaka yaptım. Huriye buradaydı. Sesi birazcık değişik olabilir. Ne oluyor lan?
Miau.
Sol diyeceğim dedi herhalde seni. Evet arkadaşlar, video dışı oynadım mı oynadım. Görmüş olduğunuz gibi zaten baya baya bir değişiklik var. Aa, beş dakika sonra bitecek. Arkadaşlar bu arada e, altın bilet sil... Sen oynamıyorsun ki Clash of Clans.
Tamam. Aa, ya geliyorum.
E, buraya burayı be, buraya be, konuşamıyorum lan. Burayı bayağı bir biriktirdim. İki eğitim iksiri. Şimdi eğitim iksirlerimizin birini harcayacağız bugün. Zaten orada iki tane e, vardı. E, Barbar Kralı falan açtık. Görmüş olduğunuz gibi demirciyi de açtık. Ne yapacaktım arkadaşlar? Sen hatırlıyor musun ne yapacağım?
Ne yapacaktın hatırlamıyorum.
Ha tamam, eğitim iksirimi harcayacaktım. Hmm, hemen kullan.
Oğlum bir şey göstereyim.
O zaman ne yapıyorsun ne?
Arkadaşlar bu arada Raza da var.
Merhaba arkadaşlar.
Evet.
İnşaatçı kavanozu yıldızı beş yüz başkent altını.
Clash of Clans.
Saat kulesi iksiri. Bunu alamıyoruz zaten.
Arkadaşlar Clash of Clans'tan ne kadar ilerlediniz? Ne yaptınız?
Evet arkadaşlar, ben sezon finali verdiğimde B B kaç oldunuz?
B B bildiği biraz.
Biliyorlar herhalde yani. Ha tamam, şurası tamamlansın. Bir e, şeye çıkacağız. Arkadaşlar bu arada şurayı bir oynamak istiyor. Dur, orası değil lan. Şurayı biz e, şurayı da yaptım.
X yayı.
Bakayım.
X yayı açılacak.
Şurayı e, şey yapmayı unutmuşum. E, hemen şurası. Aga be arkadaşlar, buraya oynadığımız bölümleri hatırlıyorsunuz mu ya? Aga be. Şu şurada oturuyorduk yani. Onlar bayağı eski günlerdi. Özlemişim o günleri be.
Kara fabrik.
Aga be, biz geçen buraya yirmi tane şeyle geliyorduk lan. Neydi onun adı? <laughs> Ee, adını unuttum. yirmi tane barbardan geliyorduk.
Dur lan.
Şimdi barbarın krallığıyla geliyoruz.
Sevgiler.
Krallığıyla. Arkadaşlar burada Uğur dedi ki ben de videoya gireceğim dedi.
Aynen arkadaşlar ama biraz sonra, bir saat falan sonra canlı yayın açabilirim.
Gireceğim. Ne zaman? Yani ben açamaz arkadaşlar, açamaz.
Canlı yayın. Arkadaşlar canlı yayın açabilirim.
Canlı yayın çok zor açması. Açılmıyor ki yani. O kadar zor.
Aynen ya. Canlı yayın açacağım veya aynen aynen canlı yayın açabilirim.
Onun kanalı zaten Uğur T V. Evet. Bu arada pro- profil fotoğrafını değiştir ya.
Canlı yayın açabilirim arkadaşlar. Asker var oğlum ne?
Değiştir, boş ver. A asker şey mi kaldı ya?
Ee, <laughs> tabii tabii savaş kalmaz da yani. iki dakikası var arkadaşlar. Ee, inşaatçı üstüne ne? İnşaatçı üstünde çok bir şey yapmadım. Onu şimdi özet geçeyim. Şey var mesela, şunu topladım. Hmm. İşte bunlar var, daha bir şeyler yok. Şeyi basıyorum bir de kışlayı. İnşaatçı kışlası yani.
Ön sayışım var
Başladık Clash of Clans'a. Kışlayı kastık.
Megap'ta açtık altın yok.
Başladık Clash of Clans'a. Mega kutu açtık.
Wow, domates çorbası.
Ne?
Belediye binasını yükselttik sekiz
Wow, domates çorbası.
What the f-
seviyeye. altı saat sürdü. Hatta seksen beş saat sürdü bunu yapması. Nasıl?
Evet arkadaşlar, şimdikin e, ne dikeceğim? Hiçbirini dikmeyeceğim. E, evet. Demirciye dokuz istiyor. Şuradaki şeyleri mi tamamlasam diyeceğim de tamamlayamam ki. Duvarlardan başlarız. E, buraları bitiririz. E, sonra havanı...
Bır bır.
Ne?
<laughs> Yok bir şey.
Arkadaşlar hemen internet sitesinden bir düzen alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, hemen bir internet sitesinden e, köy düzeni şey yapıyorsunuz mesela on bir sene on bir yazıyorsunuz, size çok çok güzel köy düzenleri çıkıyor. Yani ben hiç kötüsü yok. Hepsi birbirinden ayrı güzel. E, işte öyle. Açalım. Tamam. Şuraya yapıştırayım. Şurası boşmuş. Kopyalanmış ne lan? Hmm. Neyse buraları ben düzüyorum. Bence şuraya koyayım bunu. Neredeydi lan? Şuraya koyayım. Arkadaşlar şu duvarları e, kesinlikle ama kesinlikle yapmam lazım. Demirci ne alaka? Ha, bunları şey yapmam lazım. Daha sonra bitir. Hepsini kaldıracağız şimdi arkadaşlar bunların. Hadi bir besmele çekelim. Bismillah. Evet arkadaşlar e, hemen kestim şimdi, bir sürü şey gelecek zaten. Deli deli oldu.
Ben beş veriyorum. beş mi iki mi?
Hangi uygulama lan?
Dur. Ya.
Ana tek katmış. Beş beş.
Hangi uygulama onu diyorum.
CapCut.
Niye lan? Ben dokuz veririm onu.
O zaman beş veriyor.
Beş mi?
beşten fazla yok ya.
Ha, beş yıldız. Ha. Yazın şarkı kuruşun kur ne yazıyorsun lan? Arkadaşlar bu arada inşaatçı iksiri kullandım.
Hep saçma şeyler ya.
Evet.
Nasıl atıyorduk lan?
Oha, bayağı bir elmasımız oldu lan. Arkadaşlar burada inşaatçı çırağını alayım mı? Ee, B B şey olunca. Neydi lan?
B B.
Şey e, kaçta on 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 olunca al.
Oo hey yani. Ben yapana kadar abi abi
Lan ne diyorsun ki lan?
Yok bir şey arkadaşlar. Siz devam edin izlemeye.
Ya mallar.
Oha bitirdim lan, bitirdim lan, hiç engel kalmadı. Tam aynı düzeni tekrar alıyorum. Aynı düzen değil de işte bir düzen alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, hemen bir köy düzeni seçtim geldim. Ee, köy düzenimiz artık bu. Ee, oha bu bombalar niye böyle lan? Neyse. Köy düzenimiz bu.
Ama az önce, az önce ilk başta şunu yaz.
Ee, bakalım başka şeyler var mı? Havan var ama onlar en son.
<laughs> Tamam.
Ee, arkadaşlar e, sebzeci geldi de bu mal sebzeci, kusura bakmayın onun uğruna. Ee, ne yapsam ne yapsam diye düşünüyorum. Havan buraya. Diksem mi acaba? İnşaatçım boşu boşuna gidecek ama olsun.
Yakarım ben yine.
Yakar mısın yemeği? Evet, şimcikin şimciki şimcik bir saldırı yapacağım arkadaşlar.
Ya niye olmuyor?
Baka baka bakalım baka baka. Ne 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 deniyorsun ki sen? Lan ne deniyorsun ki sen?
Ya az önce çıkarttım ses deniyorum.
Ha, arkadaşlar bu arada e, size dur size demeyi size demeyi size size demeyi unuttum. E, kışla şu an onuncu seviyeye yükseltiliyor. Git daha on iki bin ganimeti ne yapayım, on iki bin on beş bin falan. Falan filan işte. Kare iksir arıyorum arkadaşlar. Ee, bu arada adam gitti çok şükür. yedi bin kare iksir yapmaya çalışıyorum. Evet, o kadar kim yapacak bilmiyorum ama beş binli de işte bir şerefsiz e, yağma yapmış da. Aa, buna da alırım bak. Buna da dalarım. Nereden başlasam? Şuradan en yukarıdan başlayacağım. Ama saldırıyı keseceğim başını. Barbar kralı koyacağım, köy işlenecek. Barbar Kral! Evet arkadaşlar, hemen bir Barbar Kral koymayla e, üçledik bu köyü.
Ha, evet şimdi o
Ulan ben bu köyü niye... Ha şeyi çok diye değil mi? Aynen. Şimdi o aynı şeyi bir daha çıkartmak istiyorum.
Bu savaş. Şimdi ablam çiziyor.
Ee, eight, eight.
Biraz da benim
Eğitilecek mi bunlar? Bakayım bir. Heh.
Yeah.
Tam on iki dakikaya eğitiliyormuş arkadaşlar. Ee, bay bay hadi.
Of ablam çok güzel.
Evet arkadaşlar, e, birliklerimizi eğitirdi. Çok çok şükür. E, şimdi birazcık da kara iksir avına çıkalım. <laughs> Arkadaşlar özlemiş misiniz bu arada sıfırdan başlıyoruz serisini? Aa bir bin dal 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 dal.
Evet. Kara iksirini alsam yeter zaten. Ee, şuradan bir dalacağım şeylerden. Büyücülerden. Büyüler yürüyün yürüyün. Kesmeyi unutmuşum lan. Evet arkadaşlar hemen buradan köy üçlendi. Altı bin abi. Lan ben barbarı basamam ki. İnşaatçılarımın hepsi dolu. Değil bu değil bu değil bu değil bu değil bu değil bu değil.
Ben o kadar çizmiştim ya.
Neyse.
O sırada iki inşaatçısı olan.
Üç inşaatçım var, ne olmuş? Ganimet diye bu kadar çok gelmiş geldi lan. Neyse evet arkadaşlar. Hızlı eğitim, birlik eğit. altı dakika tamam, hemen bekliyoruz ustam, hemen. Lan ne oluyor, oyundan atıyor lan şerefsiz.
Ben şimdi şunu çizeyim de sen Sensin.
Oyuna geri gir lan.
Mıstık şimdi Hayır.
Oyun. Oğlum hava ne oldu da göremedik onu ya.
Hayır,
Şey gitti. Neyse.
Üç mıstık şimdi sen Hepsi.
Şuraya ne olmuş? Ee, üret, birlik üret.
Ben senden aldım.
Tamam. Hadi saldırıyoruz. Evet arkadaşlar üçlememizi yaptık. Ee, bakalım bir. Şunun için gaçı istiyor. Ve bastım gitti.
Hayır göremem.
Evet arkadaşlar. Ee, ikinci sezonumuzun ilk videosu bu kadardı. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.
Aa, bay bay.